Merhabalar. Şu an hayallerine hizalanmak, içsel rehberliğine bağlanmak ve seni bekleyen o hayatı çağırmak için buradasın. Bu alan senin için. Sessiz, sakin, güvenli. Eğer hayalindeki hayatı manifest et bölümünü dinlediysen bu video senin için bir sonraki adım. Henüz dinlemediysen bu videodan sonra mutlaka kanalda o bölüme göz atmayı unutma. Şimdi rahat bir yere yerleş, gözlerini kapat, omuzlarını gevşet, derin bir nefes al ve yavaşça ver. Hazırsan başlayalım. Hayallerimdeki hayatı yaşamaya açığım. Hayallerimdeki hayatı yaşamaya açığım. Arzuladığım her şeye layığım. Arzuladığım her şeye layığım. Her şeyin en yüksek hayrıma göre gerçekleştiğine güveniyorum. Her şeyin en yüksek hayrıma göre gerçekleştiğine güveniyorum. Ne istediğimi netlikle görmeyi seçiyorum. Ne istediğimi netlikle görmeyi seçiyorum. Kendi yoluma, kendi zamanlamama saygı duyuyorum. Kendi yoluma, kendi zamanlamama saygı duyuyorum. Şu anda olmam gereken yerdeyim. Şu anda olmam gereken yerdeyim. Bolluk ve güzellik bana beklenmedik şekillerde akıyor. Bolluk ve güzellik bana beklenmedik şekillerde akıyor. Aşk, amaç ve olasılıkla hizalanıyorum. Aşk, amaç ve olasılıkla hizalanıyorum. Korkularımı bırakıyor, inançla ilerliyorum. Korkularımı bırakıyor, inançla ilerliyorum. Attığım her küçük adım ilhamla ve destekle atılıyor. Attığım her küçük adım ilhamla ve destekle atılıyor. Mükemmelliyeti değil, aksiyon almayı seçiyorum. Mükemmelliyeti değil, aksiyon almayı seçiyorum. İç sesimi dinliyorum ve ona güveniyorum. İç sesimi dinliyorum ve ona güveniyorum. Hayallerim geçerli, duygularım değerli. Hayallerim geçerli, duygularım değerli.
Vizyonumu hafif ama güçlü bir şekilde taşıyorum. Vizyonumu hafif ama güçlü bir şekilde taşıyorum. Evrenin benim için çalıştığını biliyorum. Evrenin benim için çalıştığını biliyorum. Ben zaten her şeye sahip olan halime dönüşüyorum. Ben zaten her şeye sahip olan halime dönüşüyorum. Şu anda şükranla, neşeyle ve güvenle doluyum. Şu anda şükranla, neşeyle ve güvenle doluyum. Hayalimdeki hayat uzak değil, şimdiden oluşmaya başladı. Hayalimdeki hayat uzak değil, şimdiden oluşmaya başladı. Derin bir nefes daha al. Tut ve yavaşça ver. Unutma, sen güçlüsün, sen yeterlisin ve yoldasın. Bu olumlamalar sana iyi geldiyse dilediğin her an bu videoya geri dönebilirsin. Ve eğer hala dinlemediysen kanalda seni bekleyen hayalindeki hayatı manifestle bölümüne göz at. Orada hayalini gerçeğe dönüştürme için tüm adımları birlikte keşfediyoruz. Bir sonraki buluşmamıza kadar manifestlemeye devam et ve hep parlamayı hatırla. Bye.